Bugün hayvanları nasıl hipnotize edip kontrol edebileceğimizi göreceğiz. Yılan terbiyecilerinin sırrı ne? Bir hareketle köpek balıkları nasıl uysal hale gelir? Hipnoza karşı insanlar mı yoksa hayvanlar mı daha dayanıklı? Gelin birlikte görelim. Önce 1648'e yolculuk edeceğiz. Athanasius Kircher isimli Alman bilim adamı çok ilginç bir şey keşfetti. Hipnoz üzerine deneyler yapan bilim adamı bir tavuğu alıp önüne düz bir çizgi çizdiğinizde tavukların kıpırdamadan durduğunu fark etti. Peki tavuklar böyle bir durumda ne düşünüyor olabilir ki? Kircher'a göre tavuklar önlerine çizilen çizgiyi kendilerine bağlanmış ve hareket etmelerini engelleyen bir şey olarak görüyor ve kurtulmaya bile çalışmıyorlar. Çizgiyi sildiğinizde ise ayağa kalkıp tavukluk yapmaya devam ediyorlar. Eminim televizyonda ya da internette hayvanları yere yatırıp onları hipnotize eden yetenekli insanları görmüşsünüzdür. Hayvanların geçici felç geçirdiği ve dış etkenlere tepki vermediği bu davranışa tonik hareketsizliği adı veriliyor. Çoğunlukla bu durum avcı bir hayvan tarafından yakalanmak gibi olağanüstü bir tehditle karşılaşıldığında yaşanıyor. Örneğin bir kurbağanın üzerine bastırırsanız enerji tasarrufu moduna geçer. Bilinci yerinde olsa bile hareket etmeyi bırakır. Belki de görmezden gelirsem bırakır gider diye düşünüyordur. Neyse ki bugün bilim insanları bu durumu mantıklı bir şekilde açıklayan makaleler yayınlayabiliyor. 1954'te hayvanları tek bir hareketle hareketsiz hale getirebilen insanlar hipnozcu ya da büyücü olarak görülüyordu. Fakat videodaki kadın tavşana ne yapıyor olabilir ki? Tek yaptığı tavşanı sırt üstü yatırıp kameraya sert bakışlar atmak. O yıllarda yaşayan biri olsanız kendisini tavşan kadın olarak düşünebilirsiniz. Belki de önceki hayatında tavşandı diyebilirsiniz. Herkes hayvanların bazen komik ve şapşal durumlara düşebileceğini biliyor. Bu hareketsizlik genellikle tavşan, yılan ve güvercinlerde görülüyor. Gelin benzer bir durumu birlikte inceleyelim. Videodaki kedi güvercini yemeye başlıyor ve sanki güvercin artık karşı koyamaz halde gibi görünüyor. Fakat kedinin dikkati bir anlığına dağılınca gülerek uçtuğunu görebilirsiniz. Açıkçası bazen hareketsiz kalma ve ölü taklidi arasındaki fark çok belli oluyor. Videodaki güvercin o kadar başarısız bir ölü taklidi yapıyor ki bu performansla bir rol kapması mümkün bile değil. Ya da bu videodaki ceylan sizce ölü taklidi yaparak ısırıklara tepki vermiyor ve zaman kazanmaya mı çalışıyor? Aslında olayın devamını izlerseniz durum oldukça ilginç. Bir avcı ceylanı diğer bir avcıdan korurken ceylanın kaçma olasılığı nedir ki? Keşke ceylan seke seke koşarken çakalın yüzündeki ifadeyi görebilseydik. Aklınızda bulunsun. Eğer ölü bir antilop görürseniz gerçekten ölü olmama ihtimali hayli yüksek. Peki bu videodaki adam ne yapıyor? İpten düşmüş sirk cambazı gibi tepinip duruyor. Görünen o ki bu hareket deve kuşlarının dikkatini çekmek için ilginç bir yöntem. Vahşi deve kuşları Avustralya'da yaşayan büyük bir tür. Saatte 50 km hızla koşabilen bu canlılar aynı zamanda oldukça da meraklı. Daha önce görmedikleri bir şeyle karşılaşınca ona yaklaşıp incelemek istiyorlar. Neyse ki şanslı hayvanlar doğada bulunan düşmanları sırt üstü yatıp onları tuzağa düşüremiyor. Ama bazı hayvanlar avlarının merakını avantaja dönüştürmeyi öğrenmiş. Hatta kullanmayı değil ölüm dansı yapmayı bile biliyorlar.
Ölüm dansı biraz iddialı bir isim gibi duruyor, evet. Aslında havada yapılan akrobatik hareketlerle gerçekleştirilen bir dans. Videoda bir gelinciğin dans edişini izliyoruz. Bu durum oldukça nadir görülüyor. Çünkü gelincikler genelde küçük avlarla beslendiği için onları kolayca yakalıyorlar. Bir de bazen tavşan gibi daha büyük bir şey avlamak istediklerinde küçük vücutları nedeniyle birebir karşılaşmada onları yenebilmeleri mümkün değil. Kaldı ki Usain Bolt'tan bile hızlı koşan bu sevimli hayvanları yakalamak oldukça zor. O halde dans zamanı. Gelincikler bir tavşana yaklaştıklarında deli gibi zıplamaya ve yuvarlanmaya başlar. Elbette bunu gören tavşan ne oluyor ya diye düşünür. Tavşanın şaşkınlığından faydalanan gelincik dans ederek yavaş yavaş tavşana yaklaşır ve yeterince yaklaştığında saldırır. Tek yapması gereken etkili ve güçlü bir ısırık. Bazen kutup tilkileri de benzer hareketler yapsa da gelinciklerin bu çılgın davranışı gerçekten eşsiz bir durum. Çünkü tilkilerin hareketleri çok daha anlamsız ve bilim insanları da henüz çözebilmiş değil. Oyun mu oynuyorlar? Sanmıyorum. Birbirlerini avlamaya mı çalışıyorlar? Aynı büyüklükte ve güçte olduklarından bu da pek mümkün değil. Galiba akşam yemeğini paylaşma kavgası ediyorlar. Şimdi kısa bir bilgi notu verelim. İnsanlar kaç kez hipnotize olursa olsun buna karşı bir direnç göstermezken hayvanlar bir süre sonra buna karşı bağışıklık geliştirir. Konumuza geri dönersek eminim hepimiz daha önce flüt ve müzik eşliğinde yılanların hipnotize edildiğini duymuşuzdur. Belki de benzer bir sahneyi bir filmde izlemiş olabilirsiniz. Peki bunun sırrı ne? Doğru melodiyi çalmak mı? Doğru kıyafeti giymek mi? Aslında duyma kabiliyeti yok. Neyse ki doğa ana onların dezavantajlarını onlara her tarafı görebilen gözler vererek telafi etmiş. Madem duyamıyorlar, o zaman nasıl hipnotize oluyorlar? Aslında bütün mevzu flüt çalan kişilerin hareketlerinden ibaret. Videodaki adamın çaldığı pancı adı verilen enstrüman yılan tarafından tehdit olarak algılanıyor. Tehdit altında hisseden yılan hareketsiz kalıyor ve izleyici bununla eğleniyor. Hipnozun bütün sırrı bu. Yine de bu durum kaplanlarla kıyaslandığında hiçbir şey. Onlar doğuştan çok büyük bir yeteneğe sahip. Kükremeleri bile bu sesi duyan hayvanların donup kalmasını sağlıyor. Yıllarca süren bir bilimsel araştırma sonucuna göre insanlar kaplan kükremesini sadece bir kısmını duyabiliyor. Çünkü 20 Hz'den aşağıya bir sesi duyma yeteneğimiz yok. Tıpkı balinalar, filler ve gergedanlar gibi kaplanlar da bu frekansın altında sesler çıkarabilir. Alt ses denen bu titreşim binalardan, ormanlardan ve hatta dağların içinden bile geçebilir. Frekans azaldıkça kat ettiği mesafe artar. 18 Hz'in altında ses frekansları gönderen kaplan kükremesini duymazsınız ama etkisini hissedersiniz. Kaplanın kükremesini duyan hayvanlar korkar ve anlık felç geçirir. Acaba kaplanlar bu alt sesleri duyabiliyor mu merak ediyorum. Eğer öyleyse birbirlerini korkutabiliyorlar mı? Gelin şimdi de su altına inelim. Videoda bir resif köpek balığı görüyoruz. Bu hayvanlar tıpkı kediler gibi kulaklarının arkasının okşanmasından zevk alıyor. Ne yazık ki köpek balıklarının kulakları yok. Onları hipnoz etmenin yolu ise burunlarını okşamak. Hatta biraz okşadıktan sonra onları baş aşağı bile çevirebilirsiniz. Sadece elinizi kaybetmek istemiyorsanız burnunu okşamayı bir daha düşünebilirsiniz.
Futurella çizgi filmindeki hipnozcu kurbağayı hatırlıyor musunuz? İnternetteki mimlerde eminim bu kurbağayı görmüşsünüzdür. Peki ya onu ava giderken avlayıp hipnoz etsek? Ekranda hareket eden bir video açtığınızda kurbağalar asla gözünü ayırmaz. Akıllı telefonunuz varsa onları hipnotize etmek oldukça kolay. Instagram veya Twitter kullanmazlar. Ama karınca ezme oyununda bir numara oldukları kesin. İlk oynayışına göre kurbağanın oldukça başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Yalnız parmaklarınıza dikkat etmeyi unutmayın. Eğer horozunuzu bir şeylerle meşgul etmeyi planlıyorsanız ve akıllı telefonunuzu bunun için feda etmek istemiyorsanız karşısına bir ayna koyun yeter. Bu tarz kavgalar her gün yaşanmıyor tabi. Bir süre izlemenin keyfini çıkarın. Çoğu hayvan aynada kendisini tanıyamaz. Yansımalarını da koklayamadıkları bir tehdit olarak algılar. Bazıları karşı taraftan hamle beklese de horozlar anında kendini kaybediyor. Saatlerce aynayla kavga edebilir ve hatta bazen kendilerini bile yaralayabilirler. Bu arada yan tarafta onu izleyen kuşun tepkileri de oldukça komik. Yalnız ayna yöntemini keçilerle denemekten kaçının. Tabi eğer aynanızın kırılmasını istemiyorsanız.